Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Kerem. Ee, bugün sizlerle Photoshop C S altıdan fotoğraf kesmeyi öğreneceğiz. Ee, öncelikle Photoshop'umuzu açmamız gerekiyor. Sonradan da aç bölümünden istediğimiz e, fotoğraf veya resmi seçeceğiz. Ben bugün Alex'i seçmek istiyorum sizler için. Sonra da kesme e, bölümünden bunun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Eğer sizin fotoğrafınız çok büyükse bu yüz seksen iki yüz gibi rakamları kullanarak büyük seçimler yapabilirsiniz. Ama bu fotoğrafa uygun olmadığı için ben on on beş ile de işime devam etsem daha iyi olur. on seçeneğini seçiyorum. Çünkü detaylara daha iyi olacaktır bu. Eğer sizin fotoğrafınız daha da çok küçükse bir, ikiyi seçebilirsiniz. Sonra da E, bunu seçtikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir seçenek var. E, baştan birinci, onu seçiyoruz. Sonra işimize devam edeceğiz. Kafa kısmını önce alalım. Mouse'un sol e, tuşuyla. Sonradan da e, seçtiğimiz yer, ben kafasını seçmek istedim sadece. Siz e, kendi resminizde istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Seçtikten sonra e, Kontrol X tuşuna basıp fotoğrafınızı keseceksiniz. Kestikten sonra yeni bir e, sayfa oluşturup Kontrol V veya yapıştır e, seçeneğiyle fotoğrafınızı yapıştırabilirsiniz. E, mesela bu sadece bir tane veya isteyip bunun boyutlarını büyütüp şöyle büyütelim. İstediğiniz kadar sizin seçtiğiniz şeyin büyütebilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, eğer bir problemle karşılaştıysanız alttan bana ulaşabilirsiniz. Ee, teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.